Hey Şlok! Herkes bekliyor. Tören zamanı daha gelmedi mi?
8 saniye sonra.
Alo.
Alo, Bayan Sulu Göz. Gözlerinden yaş mı süzülüyor?
Hayır. Kim dedi bunu?
Biri söyledi. Ayrıca ablanın nikahı. Sen ağlamazsan kim ağlayacak?
Abla beni dinle. Dur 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 dinle beni. Makyajın bozuldu işte. Tekrar yapmam gerekiyor. Gözlerine de yayılacak. Hepsi bozulacak. Lütfen ağlama, tamam mı? Lütfen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.